Merhabalar. Bugün Talya ile birlikte yine parka geldik. Çünkü Talya parkı çok seviyor. Genel olarak bütün çocuklar seviyor. Hemen oynamak istiyor. O yüzden hemen başlasın. İlk önce buna gelmek istedi. Niye buraya gelmek istedin? Neyse. İstediğin yere gidebilirsin.
Oraya yaparım
Buraya mı gideceksin? Ama bak onun içine girecek. Onun içi aşırı kirli yalnız. Seninle birlikte geleceğim. Umarım düşmem. Hadi git bakalım. Şöyle uzaktan çekeyim. Çok yakından çekiyorum. Bekle. Şimdi seni çekeceğim. Bak onun içi çok kirli ama Talya bak.
Bir tane bir de
Kafamı çarpıyorum sürekli. Talya bir dakika beni bekle. Bak ben daha gelmedim. Bir dakika bekle bir. Evet. Bak sen buradan korkarsan bu sana göre bir şey değil. Şöyle arkadaşlar buraya, buraya binecek. Şöyle hani gidecek. Anladınız siz. Peki ne yapacaksın?
Tam Survivor'lık bir park
Burada tıkalı mı?
Onun içine
yalnız.
Ama gerçekten onun içi çok kirli. Evet girdi ama. Ben bunun içine giremem.
Giremezsin.
Ben bunun içine giremem.
İn bak. İn oradan.
Ne yapacağım?
Beni çek biraz ya.
İn oradan.
Şuradan çıkacağım.
İn in.
Survivor parkında oynuyorum ben.
İn.
Bekle iki dakika Talya'cığım. Bak şimdi ben senin yanına geleceğim. İki dakika bekle, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi nasıl gideceksen. Sen ne yapıyorsun? Sen Allah'ın aşkına.
Ben Survivor oynuyorum.
Şimdi bir gideyim ben. Tekrardan döneceğim. Geldim. Talya buradayım. Şimdi buradaki kaydırağa binecek ama burası evet biraz tehlikeli bir yolmuş. Hadi geç bakalım Talya. Ben de geçeyim. Ah az kalsın düşüyordum ya. Benim bugün bu parkta başıma bir şey gelmeli yani. Bu ne? Bunu herhalde bineceksin böyle sallanacaksın ayağını falan. Hiçbir şey anlamadım da. Aa Talya seni kayarken çekemedim.
Ya dur ben geleyim. Oradan git.
Tamam bekle, ben burada bekliyorum. Sen tekrardan gel. Buradan, buradan tekrar çekeyim. Evet. Geç canım. Hadi gel. Bak seni buradan çekiyorum. Bak kirletme, kirletme. Kirletmeden gel, tamam mı?
Ah.
Hadi gel.
Gideceğim galiba.
Kirletme. Gel bakalım. Hadi bu sefer kayarken çekeceğim hadi. Geçen sefer çekemedim. Hadi. Biraz bekle beni yavaş yavaş.
Ya.
Geldim ki. Kay bakalım.
Hadi gel.
Kay kay. Ve çektim. Tamam çektim. Ne yap ne yapacaksın? Şimdi ben aşağı ineceğim.
Ben bana ne? Bana ne? Ben.
Talya sen ona binersen umarım düşmezsin.
Hayır bak öğreteyim mi sana?
Ee,
Evet. Ben bile binemiyorum bak.
Ben, ben.
Ha bak bindi. Götüm acıdı.
Ama Allah, o çok çok var.
Talya sana göre değil, o biraz büyüklere göre.
Söyle sana.
Şimdi bir dakika bekle, ben aşağı ineceğim.
Annem gidiyor. Annem gidiyor.
Bekle.
Ben de.
Tamam yeter, bunu siz yapamayacak. Ay düştü düştü kumcum.
Ben
İstiyorum.
Tamam Talya'cığım, tamam Talya.
Hayır. Ben de istiyorum ya.
Ben torumu inecektim bu.
Oradaki parka da gideceğiz. Söyle bak annem hangi parka gidiyor.
Bak bir sonraki parkta var. İki tane park var. Aslında iki tane değil. Sadece birbirinin benzeri. Talya bak burada ne buldum? Üçgen var.
Bir sonraki parka gidiyoruz. Oradaki şeyler çok güzel.
<laughs> Beni bekleyin iki dakika lütfen. Şimdi evet.
Söyle geç.
Evet, üçlü böyle bir tane şey bulduk.
Gülcüm bir dakika.
Çok kötü yapıyorsunuz, biri düşecek.
Tamam ben bineceğim.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Orada galiba bir tane parkur var. Hadi gel oraya binelim.
Hayır, ben onlara.
Gel bak, çok güzel bir tane parkur. Bunu bil Talya bak burada ne yapacaksın biliyor musun?
Hayır.
üç, iki, bir diyeceğim ben, sen başlayacaksın. Bak.
Ana, ana.
Bu labirent. Bunun içine gidebilir miyim?
Ay çekemiyorum. Bak yap.
Hayır, oraya sordum.
Bırak bırak.
Birine soruyorum.
Galiba burada eksiklik mi var? Anlamadım ben.
Ya, bak sana ne gördüm.
Ay çok güzel, rengarenk. Bekleyin arkadaşlar, çok güzel.
Dur, sen onu döndür, ben ben.
Bekleyin, şöyle döndüreceğim. Böyle çok güzel, gökkuşağı gibi.
Evet, dur, dur ben döndüreyim sen bak.
Ama gerçekten çok güzel. Döndür bakalım. Evet.
Ama bak sen.
Çok güzel bir görüntü oluşuyor. Aynen.
Ama bak ben ne gördüm.
Ne gördün?
Aa! Bak ben onu gördüm.
Evet hadi gel bakalım.
Hadi gel Survivor oynuyoruz. Şu an
Dur ineyim.
Tamam tamam.
Hayır.
Tamam. Tamam şimdi siz buraya bindiniz ama ona bindiniz Talya. Tekrar binmenin anlamı yok.
Ama onu çok seviyorum.
Tamam bak son bir tane kaldı. Ona bin sonra gideceğiz.
Ne kaldı?
Tamam mı? Orada bir şey var. Onun...
Oo, Talya çok hızlı yaptı.
Bekleyin bekleyin. Talya'cığım bekle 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 bekle.
Ay, düşeceğim.
Ah! Ya bir bırak Dilvin, bırak.
Yapma, yapma.
Gel sen de yapsana çok.
Hayır yapmayacağım, istemiyorum.
Dur, dur.
Talya gel bak son kez buna bin.
Ben Survivor
Bekle seni çekeyim.
Ben de.
Bekle. Bekle. Ge- Talya'cığım gelsene buraya.
Hadi Talya gel birlikte.
Evet, Survivor oynuyorlar.
Ben de saymıyorum ha.
Ama ben yapacağım.
Üç, iki, bir başla.
Hadi bakalım yapabilecek misiniz acaba? Pek ummuyorum da neyse.
Burayı da çek. Ne kadar tatlı.
Tamam tamam hadi.
Hadi hadi.
Ben önden çekeyim sizi.
Oraya.
Bekle Talya'yı çekeyim.
Oraya git.
Nereye?
Buraya gireceksin.
Oraya bir. Aa, yanlışlıkla yaptım.
Ben buraya giremem ki.
Tamam.
Aa, boşuna yorma kendini. Birinci belli.
Tamam hadi gelin.
Yap yap. Yavaş.
Hayır, bunun içine gireceksiniz. Bunun içine.
Bunun içine ya.
Ben kazandım.
Tamam.
Ben kazandım.
Oraya oraya gireceksin.
Bunun içine girecektiniz.
Salak, ben oraya nasıl gireyim?
E, bence Talya kazandı.
Ben içine giremem.
Bunu da bunu eşleştireceksin böyle bak.
Hayır ben kazandım.
Gördüm.
Şöyle.
Hayır ben kazandım.
Ben kazandım.
Şöyle.
Ben.
Bunu hepsini çevireceğiz doğrusunu. Hepsini aynı yapmaya çalışacağız.
Hayır.
Tamam Talya'cığım, videoyu bitirelim artık.
Onu, onu yapayım. Artık görüşürüz.
Biz bu arada vlog çekiyoruz. Vlogda çok duygusuzken hiç yani konuşmazken konuşmuyorken maşallah burada çok güzel videolar çekiyor.
Görüşen ne yapıyorsun? Yapma. Bunu kırını yapıyorum.
Ay video diyorum, videolar yapıyor. Talya sıkıldım ben.
Sen küreleri hep çeviriyorsun. Ben de dur, dur.
Tamam tamam, sonra yaparsın tekrar.
Ben bitiririm videoyu.
Ben de ben de.
Aa bakın diyor ki buradasınız. Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Plüton,
Baksana ya.
Ah, ortadaki
Dur.
Merkür, Venüs.
de güneş mi?
Evet.
Bir...
Bakın.
Tamam kapatıyorum videoyu.
Çıkma çıkma.
Bana doğru çevir.
Ama ben de onu görmüştüm.
Benim herhalde en sevdiğim bu olabilir.
Kapatıyorum.
Çok güzel çünkü.
Ben bunu görmüştüm.
Talya son kez buna gel. Bin, ben seni çekeyim böyle.
Fark etmedim.
Gel.
Çarkı feleği çeviriyorum.
Ya hayır. Hayır. Ben bunu.
Hayır, böyle renkleri çok güzel oluyor bak.
Aynen.
Çok güzel. Talya gel, son kez seni burada böyle bir çekeyim. Gel buraya bin Talya. Bak. Gel bak, oradasın zaten.
Hayır orada oraya. Oraya.
Tamam Talya, videoyu bitirelim artık hadi.
Önce ben biraz yapayım.
Tamam, bitti artık video.
Ben kapatabilir miyim?
Kapatalım.
Ben kapatayım.
Kapat.
Arkadaşlar bu videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz videoları istiyorsanız beğenin videoları, abone olun kanalımıza. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyoruz.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bizden.